Merhaba sıcak deniz severler. Bugün de ülkemizin güneyinde parıldayan masmavi bir denizi tanıyacağız. Akdeniz. Acaba bu güzel denizin adı neden Ak ve kıyılarında neler var? Hazırsanız bu ışıltılı kelimeyi birlikte keşfedelim. Akdeniz, Avrupa, Asya ve Afrika kıtaları arasında yer alan büyük bir denizdir. Türkiye'nin de güney kıyıları bu güzel denize uzanır. Akdeniz kıyıları birbirinden güzel plajlara, tarihi şehirlere ve yemyeşil doğaya sahiptir. Yaz aylarında insanlar burada yüzer, güneşlenir ve su sporları yaparlar. Tıpkı kocaman bir oyun parkı gibi herkes için eğlenceli aktiviteler sunar. Akdeniz'de pek çok farklı balık ve deniz canlısı yaşar. Rengarenk balıklar, sevimli deniz kaplumbağaları ve ilginç deniz yıldızları bu denizin sakinlerindendir. Su altı dünyası adeta büyülü bir bahçe gibidir. Akdeniz iklimi genellikle sıcak ve güneşlidir. Bu yüzden burada zeytin ağaçları, turunçgiller, portakal, limon gibi ve pamuk gibi sıcak iklimi seven bitkiler yetişir. Mis gibi zeytin kokuları ve rengarenk çiçekler Akdeniz kıyılarını süsler. Tarih boyunca da Akdeniz pek çok farklı medeniyete ev sahipliği yapmıştır. Antik kentlerin kalıntıları, eski limanlar ve tarihi yapılar hala Akdeniz kıyılarında görülebilir. Sanki geçmişin izleri bu topraklarda yaşamaya devam eder. Gördüğünüz gibi Akdeniz kelimesi sadece bir denizi değil, aynı zamanda güzelliği, tarihi ve sıcak iklimiyle özel bir bölgeyi anlatır. Evet sevgili çocuklar, bugün Akdeniz kelimesinin ne kadar güzel ve önemli bir deniz olduğunu öğrendik. Denizler dünyamız ne kadar da büyüleyici değil mi? Bir sonraki kelime keşfimizde görüşmek üzere.